Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl Skyblock oynarsınız? Ee, ben bu şu sesi kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hadi gel Danile.
Kam Sesi kıstık, geldik.
Danile. Ele.
Duru kapıyı kilitledi. Aa dur, ekran kaydı açtım. Bak.
Ha?
Buradayım.
Aa. Aa, aa.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Çağan'ın Brawl Stars'ına Supercell el koydu bana da işte.
El koydu, banladı. Ee, arkadaşlar evet. Konumuza Skyblock yüklemek için Play Store'a giriyorsunuz.
Ay bekle canım benim. Ah.
Videodayım.
Hayır.
Skyblock yazıyorsunuz arkadaşlar. Skyblock yazdığımızda da ilk başta Skyblock for Minecraft çıkıyor. Arkadaşlar ben video kesmem gerekiyor. Bye. Arkadaşlar ben şaka yaptım. Arkadaşlar video kesiyorum çünkü Duru kaybettiniz.
O da bu.
Evet, hep benim suçum ama.
Hayır.
Ece videoda olmak istiyor musun? <laughs> Ece'yi de iki üç saniyeliğiyle videoda göstermiş. Evet arkadaşlar, bu değil uygulamamız, yanlışlıkla panikten ellerim kaydı. Ya.
Hello.
Evet arkadaşlar, Minecraft'a giriyorsunuz.
Ne yapıyorsun?
Giriyorsunuz ve buradan gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde Skyblock yüklüyorsunuz.
Video mu çekiyorsun?
Evet ya, video çekiyorum, daha yeni anladım. Bu videoda ya ne yapıyorsun ya? Dur, kapıyı tekrar kapatacağız var mı?
Yok, çünkü maçtayım.
Ya Doğa git.
Ya. Ne yapsın bari?
Doğayı kovabilir misin?
Abla git.
Doğa git, videodayız.
Bip bip. Neden gözükmüyor?
Ya gözüküyor işte.
Arkadaş geldi.
Hello.
Hello. Hello motherfucker. Minecraft Games'e de tıklayabilirsiniz. Buradan ilk çıkıyor.
Bir saat sonra hazır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Biliyorum.
Video bayağıdır etmiyorum. Bugün ikinci videomuz da üç dakika sonra üç dakika sonra geliyor.
Ver.
Bye.
Başlayacak.
Bye arkadaşlar.
Ya.
Ya ne yaptın ya Ece?
E videodaki
Ece evet ya.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Son üç dakika sonraki videoyu da izlemeyi unutmuyorsunuz.
elin gözüküyor ha.
Biliyorum.
Gözüktü mü?
Bye.
Video öyle olmaz bir kere. Ben kaç kere videoya çektim biliyor musun?